Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz.
Benim adım Nehir.
Benim adım Irmak.
Ve başlayalım.
Benim adım da Ayşe, başlıyoruz. Tek tek oynayacağız değil mi?
Evet, ilk önce Ayşe başlasın. Sonra ben olabilir miyim Irmak? Ya da sen mi olacaksın?
Tamam.
Sen, ben çok iyi oynadığım için.
Ben bilmem.
Hem sen oyna. Çünkü ben çok güzel oynadığım için canını sıkılır.
Bir küçükten büyüğe kadar. <laughs> Yani ben Irmak'la aynı boyuttayım ama telefonu
Tamam. Aynı yaştasınız ama aya göre. Mesela Irmak Mayıs'ta doğdu. Ayşe sen kaçta ayın kaç?
Ocak'ta.
Ocak'ta doğdun. Ayşe daha büyükmüş.
Ama
Bir şey olmaz.
bir şey olmaz ama.
Yok, ben Ayşe'den büyükmüşüm.
Hayır, ben büyüğüm de ama şey aynı sınıfta değiliz de aynı okuldayız.
Evet.
Öğretmen şubede.
Şubede. Evet, anlatmaya çalıştığın gibi.
<laughs> İşte.
Evet.
Bu arada annem bu oyunu çok iyi oynuyor.
Evet. Zaten annesinin oyunu arkadaşlar.
Yani biz de çekelim dedik.
Ben hiç... <laughs>
Ölecektin az kalsın.
Hediye kutusu oley!
Renkli bir tane hediye kutusu aldım Ayşe.
Bu arada arkadaşlar bu şey ya, hileli.
Evet, hileli bir oyun.
Hiç parası bitmiyor, hiç anahtarı bitmiyor, hiç kaykayı bitmiyor. Bakın kaykayım bu.
Evet, kaykayımız güzelmiş. Ayşe olsana bir dakika bir yere çarpsana bir.
Bu kaykayı
Kaykay nasıl şey oluyor diye görsünler. Çarp. Şuraya çarp.
bitmiyor.
Yana git. Çarp ya. Ayşe ya uf. Bak arkadaşlar böyle oluyor çarpılıyor.
Hiç kaykayımız bitmediği için arkadaşlar sıkıntı yok yani.
Evet. <laughs> Aa, çatıya çıktık arkadaşlar. Sizin şansınıza. Aha, maalesef öldün.
<laughs> Arkadaşlar hediye kutumuzu açıyoruz.
Evet.
Ve para geliyor. Irmak'tan. Oyna bakalım.
Irmak bakalım oyna.
Oynamasını biliyorsun değil mi?
Evet.
Tabii ki de. Hadi Irmak.
Yoksa boşuna Subway Surf demiyoruz bu oyunun adını.
Evet. Subway Surf güzel bir oyun. Subway Surf kaç biliyor musun sen?
Kaç?
Bu.
Da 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 da
Bir.
Subway Surf 1'miş arkadaşlar.
da da da.
Yani hiç annem ikiye geçmiş olabilir.
Bu.
Irmak öldüm maalesef. Sıra bende. Beni kurtar yazıyor şurada.
Bundan sonra videoyu.
Ne güzelim değil mi?
Ay, ben bunu seçtim, değiştireyim. Değiştireceğim değiştireceğim.
Yok gerek yok, gerek yok.
Senden sonra değiştiririz. Boşver.
Evet. Evet.
Arkadaşlar herkes iki tur oynayacak. Yani böyle onu değil. Herkes 3-3 gidecek. Yani bundan sonra benim ikinci oynayışım olacak. Irmak'ın ikinci, Nehir'in de ikinci olacak. Üçüncü de videoyu kapatacağız yani. Değil mi?
Evet.
Hı.
Ben herkesi geçireceğim ve rekor kıracağım.
Annem bunun rekorunu kırabilir. Çünkü çok iyi oynuyor bu oyunu.
Ben de kırabilirim maç. Bunda ne var ki? Arkadaşlar bir de yorumları kim daha iyi oynadığını yazabilir misiniz?
Bir de arkadaşlar bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğeniyi hiç unutmayın. Ve arkadaşlar
Evet.
Beni yeniyi hemen yağdırın.
evet.
Ve like atmayı.
Ve arkadaşlar kötü yorumlar istemiyorum. Kaç beğeni bekleyelim sizden?
100 beğeni bekleyelim.
500.
Evet.
500 <laughs> diyorum ben de. Arkadaşlar like istiyorum.
Bu kanal yeni olduğu için 100 beğeni bekleyelim.
Arkadaşlar beğeni bekle.
Evet bence de.
<laughs> Kim beğeni atıyorsa şey yapalım. Herkes 100 şey atarsa 100 neydi?
Evet.
Beğeni.
100 hayır like atarsa bu sefer Irmak ve Nehir'in kardeşi de videoda çıkacak.
Evet. Eğer 100 beğeni atarsanız benim kardeşim ufak Ervacık. O da videoda çıkacak zaten.
Kaç yaşında?
Bir videoda vardı. Bir videoda vardı zaten.
Evet.
Birinci videomuzdan. Bu
Kaç yaşında?
3 yaşında. Ay arkamda polis var. Ama bir şey söyleyeceğim, ben bir yere çarpmadım ki.
Öldü.
İşte hileli bu oyun.
Bak hayır. Bak buradan şuraya çarptın ya.
Arkadaşlar gerçekten çarptım çarpmadım, lütfen yorumlarda bekliyorum.
Çarptım. Bak şuradaki kenara çarptım. Oraya çarparsa.
Çarpmadım dediğim diyorum, sen çarptın diyorsun.
Gerçekten öyle oldu. Boşver. Bak kavga etmeyelim. <laughs>
Evet, bir oyun için kavga etmeyelim.
<laughs>
Sen de öldün. Hadi
Konuşurken öldünüz ya.
sıra Irmak'ta.
Nereye basacağız?
Gülme komşuna.
Dur bekle.
Ne yapıyorsunuz?
Kenara.
Elinizi sokuyorsunuz.
Oynaya bas.
Gülme komşuna.
Gelir başına.
Gelir başına.
Ben komşuma güldüm ki.
<laughs>
Yani bana işte güldün. Evet.
Kim o?
Evet. Irmak. Hadi başarabilirsin.
Nehir oradan biz geçebilir miyiz?
Hadi başarabilirsin.
Nehir oradan geçebilir miyiz?
Evet. Irmak hadi başarabilirsin. Yapabilirsin. Seni bekliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Irmak ölecek. Ay. Ayşe çabuk. Ay Irmak.
Hadi çabuk.
Hadi Irmak başarabilirsin.
O şeyin üstünden geçtim.
Ne çok istiyor.
Ay. Ay.
Ay.
Irmak.
Oy.
Ay. Öleceğiz yakında.
Arkadaşlar dedi Irmak ölecek yakında.
Evet, kesin Irmak ölecek.
Öl Irmak, öl Irmak, öl Irmak, öl, öl, öl.
124. 124.
Irmak talihini çıkarmış.
Öl Irmak.
Ne yapayım, çok acelem var.
Ya Irmak bir türlü ölemedi ya.
Oraya balta diyordum. Şuraya geçeceksin.
Tamam geç otur.
Sen istediğin yere oturabilirsin.
Hadi Irmak.
İstediğin yere oturabilirsin.
Ölmemi beklerseniz ama boşuna.
Evet tamam. Ya Irmak öl, bir türlü ölmedi.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Öl derseniz ama ben ölmem. <laughs>
Ayşe koş koş.
Öleceğim mi?
Hayır. <laughs> Vah. Yere düşersem var ya.
Vah. Irmak rekor kıracak. Aa Ayşe Irmak bir şey aldı.
Hop. Sezon avı ödülü.
Bak ben geliyorum.
Sezen.
Sezon yazıyordu.
Sezon. Sezon. Hadi. Hadi başarabilirsin Ayşe. Şu an bir yere gittim.
Geliyorum.
Irmak ondan. Ya Irmak beni geçti arkadaşlar. Bir de ben diyordum ki ne? Ben çok iyi oynuyorum.
Anne.
Evet.
Hediye kutusunu al. Aa, hediye kutusu al.
Çift zıpla. Çift zıpla diyor.
Bak böyle iki kere yapacaksın.
Çift zıplasana bir Irmak. İki kere zıplasana bir. Üst üste.
Bak şöyle.
Ha.
Durun.
Bitti ki zıplama.
Beni öldüreceksin.
Ayşe karışma. Öldürürsen senin sıranı alır Irmak. İşte Irmak.
Şu botlar olunca bir de.
Ay! Bak öldün Irmak.
Yani arkadaşlar bu son turumuz.
Hayır, Irmak'tan sonra ben olmuyor muydum?
Ben.
Hayır sen oluyordun. Irmak oluyordu, ben oluyorum. Aa, pardon.
<laughs> Arkadaşlar şu anda oynayamazsın yanlışlıkla.
Evet evet. Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Başarabilirsin.
Haydi Ayşe.
Evet.
Haydi Ayşe, haydi Ayşe, haydi Ayşe.
Ayşe başarabilirsin. Sana güveniyorum.
Şöyle otur.
Güvenim sonsuz, tamam mı?
Güveniyoruz.
Evet. Paran 60'lara kadar çıktı.
Bu arada da arkadaşlar bu hileli sessiz olalım.
Hadi Ayşe. Hadi.
Ben bir şey diyeceğim yani. Arkadaşlar bu şey hileli oyunda para kazanıyorsanız şey ay, ölüyordum az kalsın. Para kazanıyorsanız şey yapıyor. Yani böyle paralar yapıyor ya. İşte onda ne oldu bu? Heh. Arkadaşlar bunda da şey oluyor. Bu paraları kazandıkça öbürleri yani normal paramız artmıyor. Hiç bitmediği için paramız. O yüzden.
Neden artmıyor? E o zaman niye boşu boşuna para topluyoruz?
İsteyen toplasın diye.
O zaman ben hiç para toplamayayım arkadaşlar. O zaman insan alsana bir sürü.
İstediğiniz gibi yapın. Bir sürü insanı aldım. Ben göstereyim.
Bakalım insanlara bakalım.
Hadi gidelim.
M.
İnsanlar aç.
Bak bu.
Ayşe!
Bunlar. Hepsini aldım. Ama bazıları paralı. Bazıları paralı olduğu için alamadım.
Hadi sıra ben.
Ama mesela aldım. Bir şeyi satın.
Alabilir miyim artık?
Bir dakika. Hepsini alayım mı şunlardan?
Alabilir miyim artık?
Alabilirsin artık.
Artık neyi seçiyorsa seçsin.
Bir dakika.
Allah'ım yarabbim.
Nerede?
Ayşe bana arkadaşlar bir türlü oynamama izin vermedi. Ben bir kızı seçiyorum. Şunu seçsem, şunu seçsem. Bence bu daha şirin, güzel.
Arkadaşlar.
Kaykaylardan hangisini seçsem?
Olsun.
Seç, bunu seçiyorum.
Hadi.
Evet, başlıyoruz. Huhu.
Kaykaylarımız da bitmiyor arkadaşlar. Konuşamadım bir türlü.
Huhu bak. Woo! Ne kadar yavaş gitti ya. Uf.
Uyumaktan sonra arkadaşlar bitmiyor.
Bak zıplayınca şeyim dönüyor. Huhu.
Hani göster.
Ay!
Göster bir.
Ölüyordum.
Hopparam.
Ölseydin anahtar da hiç bitmediği için arkadaşlar ölünce yine anahtarı basıp oynayabiliyorsunuz.
Bak bam.
Ama biz hileli biz şey yapıyoruz. Bunu hep biz yani hep sizde oluyor.
Hep yani şey olmuyor. Anahtarları harcamıyorsunuz yani.
Ama şey de oluyor. Bizim bunu da niye yapmadık biliyor musunuz öyle hiç? Yoksa biz basa basa kazanırız, rekorunu kırarız. Ama şeyde bu
Ay ne güzel oluyor, oynuyorum. Rekorumu kıracağım arkadaşlar.
arkadaşlar bundan sonra da şey oluyor. Uyumaktan sonra da rekorunu hoşça gitmiyoruz. Anahtarları basmıyoruz hiç. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Sıra bize gelmez. Kısacasını anlattım ben bunu şeyi. <laughs> Paralı yerlerden gitmene gerek yok Nehir.
Bir şey olmaz Ayşem.
Bu arada gerçek oyunmuş gibi paraların yerinden de gidiyor ha. Hediye aldım, hediye aldım. <laughs>
Uhu, bam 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 bam. Ay! Çarpıyordum az kalsın.
İkide bir kaykay ayrılıyorsun.
Ba.
Bu neymiş ya?
İkide bir kaykay alma. Tek ev bu oyunda bir hakkımız olsun kaykay alma. Ama Nehir seninkisinden sayılmıyor.
Aa, heykel var buralarda.
Başka kaykay alamıyorsun Nehir.
Ben de o bölüme gelmiştim.
Nehir başka kaykay
Alırsam ne olacak?
niye almıyorsun biliyor musun? Çünkü Allah Allah sen bizim hakkımızı yemiş oluyorsun.
Aynen.
Tamam, bir daha almam o zaman. Heh, olup biter. Çekerim giderim.
Ay, huhu.
Arkadaşlar çünkü herkesin bir hakkı var.
Ay!
Polis amca hadi gel şunu yakala.
Ay!
Aferin sana.
Ya öldüm maalesef.
Nehir Irmak geldi. Irmak'ta sıra. Hediye kutumuzu açtık. Otur.
Tamam oturdum.
Evet.
Devam etmek için.
Ben buradayım.
Anahtar.
3 tane anahtar.
Ben aldım arkadaşlar.
Ben bu adamı değiştireceğim.
Arkadaşlar o anahtarların yerini değiştirirsen.
Hadi Irmak benim. Bak şunu seçebilirsin bir dakika.
Hayır.
Bekle bekle, bunları
İstediğini seçsin.
Çok gıcık bu.
değiştirebiliyorsun.
İstediğini seçsin.
Hadi Irmak çabuk olur musun?
Bu nasılmış?
Böyle bir an. Hadi Irmak tamam bunu seç.
Tamam o zaman ben buyum. Dur kay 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 kay.
Tamam hadi. Uf Irmak.
Şu gözlü olsun.
Irmak o.
Aa o şey. Paralı değil.
O zaten parasız aldı.
Tamam hadi. Hadi. Seçe bas, seçe bas.
Irmak çabuk.
Tamam.
Of.
Olsun. <laughs>
Tamam.
Çok tatlı.
Arkadaşlar bu arada ben sıkı oturmuşum, oturuyorum.
Evet Irmak başarabilirsin.
Başaramam.
Ay!
Ne oldu orada bakalım.
Gel de öğren Ayşe.
Yani bize de sorma bir zahmet.
Evet. Gel kendin öğren. Gözün kulağın yok mu? Ayağın yok mu gelecek?
Geldim.
Geldin şükür.
Bir şükür.
Şükür.
Bu arada arkadaşlar.
Şeker. Şeker. Ay! Bak.
Irmak'tan sonra videoyu...
Evet. Burada kalalım arkadaşlar.
Ver.
Görüşmek üzere.